Az bir bütçeyle kısmi yatırım yapmaya çalışıyorlar.
Şirket el değiştirmiş. Formaliteden üç kağıt olarak başka bir şirket kuruyorlar.
Devre tatil aldım. Diyalog kuracağım kimseler telefona çıkmıyor.
Onlar binlerce kişiden sadece birkaçı.
Devre mülkte işlemlerinizi tapuda gerçekleştiriyorsunuz. Tapuyu incelemeniz gerekiyor. Üzerinde herhangi bir ipotek, haciz ya da kısıtlama var mı?
Noter dışında yapılan sözleşmeler ileride sıkıntılara yol açıyor.
Devre tatil sisteminde herhangi bir tapu devri söz konusu olmuyor. Vatandaşımız kendilerine verilen bir sertifika adı altında verilen şeyleri aslında tapu zannediyor. Bunlar tapu değil.
Turgut Bey'in amacı sadece tatil yapmaktı. Beğendiği bir yerden devre tatil satın aldı. Ancak sonrasında sürekli masraflar çıktı. Üstelik bir de konuşacak muhatap bulamadı ve 10 bin doları çöpe gitmiş oldu.
Devre mülklerin içini yenileyeceğiz, tadilat parası vereceksiniz. Ben de dedim zaten siz her sene alıyorsunuz 250 dolar ya da. Ben de vermeyeceğimi söyledim ekstra bir para. Bu sefer bana devre tatil yaptırmadılar. Başka bir şirket kuruyorlar.
Yeni alan firmayla eski alan firma arasındaki organik bağı ispat edemezseniz yeni alan firmadan bu hakkınızı talep edemiyorsunuz.
Avukat Süleyman Öztürk'ten devre mülk ya da devre tatil alacaklara önemli bir uyarı daha.
Senetlerin arkasına muhakkak ciro edilemez kaydını koydurmaları gerekiyor.
Zaten senetlerim de elimde hepsi ödenmiş.
Eğer senediniz ciro edilirse sizin senedi verdiğiniz kişiye herhangi bir borcunuz olmasa bile ciro edilen kişiye bu senet bedelini ödemek zorunda kalabilirsiniz.